Biraz önce direksiyon tekerini değiştirdiğimiz aracın şöyle bir problemi var. Buradan cam düğmesi hiçbir şekilde çalışmıyor. Mesela buradan indirelim. Buradan kaldırma da yapmıyor. Neyse, söküp bakacağız. Buralarda bir problem var. Açma kaldırma yapmıyor. Buradan açıp kapatıyor. Şu şekilde. Şimdi bakalım arıza ne. Dörtlü cam, şöyle dörtlü cam düğmesini de değiştirdik, evet. Bu da bozukmuş. Onun da farkına vardık. Şöyle indirme kaldırma bütün camları şu şekilde indiriyor, kaldırıyor. Böyle indirelim. Şimdi bizim asıl sorunumuz zaten buralardı. Buraları indirmiyordu. Bu biraz sert. Yani onarım yaptık. Kurtardık gibi bir şey. Şimdi diğerine bakacağız. Şöyle. Bu da çalışıyor. Bunu direkt değiştirdik. Böyle hayırlı uğurlu olsun.